Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Cennetin Çocukları dizisinin ikinci bölümünde İskender'in Arafköy'deki yeni hayatına dair önemli gelişmeler yaşanacak. İlk bölümde geçmişin gölgelerinden kaçan İskender, Arafköy'de sıcak bir aile ortamı ve içsel huzur arayışına girmişti. İkinci bölümde bu arayışın meyvelerini toplamaya başlayacak. Cennet Ana'nın bilge şefkati, Ayşeciğin saf neşesi ve Oltacı Bayram'ın dinginliği, Aylak Adem'in sessiz bilgeliği ve herkese kol kanat geren Doktor Gönül'ün iyiliği, İskender'in buz tutmuş kalbini yavaşça çözmeye başlayacak. Ancak Arafköy sadece bir huzur limanı değildir. Herkesin kendi iç savaşını verdiği bu kasabada İskender'in soruları cevaplandıkça geçmişin gölgeleri daha da belirginleşir ve bilinmeyen sırlar su yüzüne çıkar. Kendi gerçeğiyle yüzleşirken Arafköy'ün derinliklerinde saklı daha büyük bir bilmeceyle karşılaşacaktır. İskender'in